Bir takım ve bir efsane direktör. İki kadın pilotlar şampiyonluğu. 5 iki çeker şampiyonluğu. 8 pilotlar şampiyonluğu. 9 genç pilotlar şampiyonluğu. 12 uluslararası başarı. 15 markalar ve takımlar şampiyonluğu. Tarih yazan 19 farklı ralli otomobili. 22 yaş ortalamasıyla yarının şampiyonları. Ve başarılarla dolu 25 yıl. Türk otomobil sporları tarihinin en köklü takımlarından Castrol Ford Team Türkiye 25. yaşında ilk günkü motivasyonuyla yeni zaferlere hazırlanıyor.